Maalesef şurada küçük bir göçüntü olmuş orada. Abi bu gübreyi kim atacak? Gözlem bunu sen atacaksın. Bir de bugün benim başıma ne geldi? Biz az kalsın, yani bu görmüş olduğunuz kardeşiniz az kalsın cayır cayır yanıyordu. Betoncu da geldi. Cıvık! Cıvık! Rafadan! Oy demiş benim Rafadan'ım. Cıvık! Pıs, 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 pıs. Cıvık nerede? Heh, sesini duydum. Heh, anam! Gel! Gel buraya. Gel buraya. Benim cıvıkım. <laughs> O rafadan bu cıvık. <laughs> Çünkü çok sırnaşık. Mavi gözüm. Mavi gözüm benim çok sırnaşık. Abi bu gübreyi kim atacak? Gözlem bunu sen atacaksın. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza yeni videosu hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bizlere soracak olursanız da bol miyavlı günlerle beraberiz. Şimdi malum kuyu yapıldıktan sonra bu gübrenin artık el arabasıyla, tekneyle, yani bir şekilde artık ahırdan çıkması gerekiyor. Değil mi oğlum? Siz de yeni kızımla tanıştırayım. Gözdem kendileri. Yani adı Gözde. Tabii benim de Gözdem. Yani son gelişmelerden ötürü hani damla alakalı bir bilgi verememiş olabilirim. Şöyle kurbanlıklarımız kaldı. Yani satmadık. Dedik en iyisi tohumlayalım. Öyle yani öyle kalsın madem hayvanlar. Baktık güzel de iri yarı hayvanlar oldu. Carsayı yine tohum tutmadı. Bir son 2-3 hakkı daha vereceğiz. Çünkü bedavaları var artık. Yani bedava tohumlanacak. Son 2 hakkı falan var. Bakalım bir. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Şu gübre taşınacak. Yani bu hayvanlara bakıldıktan sonra, atıyorum önlerine 30 süpürüldükten sonra, atları gazındıktan sonra yani bu hayvan gübresi dışarı çıkacak. Çünkü artık koku yapmaya başlıyor. Yani bu iki öğünü, bir sabah, akşamki de sabahki hayvan gübresi. Gübreyi çıkardıktan sonra da Mudurnu sanayisine gidilecek. Saatte kaç? Saat 9'a geliyor. Tabii hani oranın insanları biraz ehli keyif insanlar olduğu için de onlar 10.30-11 gibi falan açıyorlar sanayiyi. Oradan gidecek, demir alınacak. Ondan sonra kuyunun inşaatını artık bir an önce tasarlamamız gerekiyor. Yani kazımını yaptık. Telini betonu bir an önce atmamız gerekiyor çünkü havada yağmur var. Ben de çok fazla zaman kaybetmeden rafadanımla, cıvıkımla şöyle bir makas alınca hemen işine koyalım oğlum.
O halde işler birbirini kovalamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı ve hala da ücretsizken de aşağıda hype puanı var. Yorumlar kısmını sola kaydırınca çıkıyor. Onu da ücretsiz bir şekilde verirseniz beni çok mutlu olursunuz. Yani bunlar bizim için bir destek kaynaklı. Kanalın büyümesi adına. Değil mi Cıvıkçım? Hadi o zaman artık işler başlasın. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yalnız helikopter aldık. Yani bunun videosunu büyük ihtimal göstermedim galiba. Balyalardan çok aşırı taş toprak çıkıyor. Bir balyeden şunlar çıkıyor yani. Şimdi kimseye vermediğim bir sırrımı göstereceğim. Bu hayvanın altını hemen 2 saniyede nasıl temizliyorum hemen göstereyim. Yeni bir yöntem buldum. Elinizi böyle yapıyorsunuz. Şöyle yana doğru çeviriyorsunuz. Aşağı doğru indirince temizleniyor. Evet, bu işlem bu kadardı. Şimdi sıra bura. Çalışmadı bunda. <laughs> Bu sefer çalışmadı. Bunu artık kendimiz manuel bir şekilde atacağız. Gel, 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 gel. Sollu gel, gel. Gözlüm. Bakalım kaç kürek alacak bir el arabası. Şu bir, şu iki, üç. He cıvık. O iyi, hafif. Damperi kaldırdık. <laughs> Şu birinci arabamız. Oy. Ahırdan bayağı bir 7-8 el arabası şey çıkardım, gübre çıkardım. Şimdi acil bir şekilde şey gitmemiz gerekiyor. Sanayiye demir almaya. Arkada elim şunu romunu taktım. Bizim romukta birazcık gübre pisliği vardı. Maşallah oldu mu çok güzel olacak ama oluncaya kadar bizi bitirecek büyük ihtimal.
Evet, demirlerimizi an itibariyle getirdik. Bir yerden sesler geliyor. Kimsin sen? Kız değil. Rafadan. Şimdi demirlerimizi getirdik. Şu yan duvarlara, bunlara hasır deniyor. Ve hani normal demir çekmekten daha sağlam olur diyorlar. Şu an bunlar 8 milim. Allah'ın izniyle. Uzunluğu 5 metre, eni 2 metre 15 santim. Yan duvarlara böyle artık gerilecek. Ama tek bir sıkıntımız var. Bak orası gün geçtikçe çatlıyor, gördünüz mü? Şu elimi gösterdiğim yer. Allah'ım yarabbim. Neyse. Hava durumu kötüleşiyor. Yani önümüzde bir hafta yağmur yok derken bir baktık hemen nasıl diyeyim? Salı, çarşamba, perşembe yağmur gözüküyor. Bu da bizim için bir kötü bir haber. Artık ekstra mesai gibi bir şey duruyor. Bakalım ya. Moral bozmak yok. Bunda da vardır bir hayır. Uuu, şu malzemeye bak. Yığıldı. Ama gel gör ki bu malzeme bile 172 tonluk şeye, kuyuya yetmiyor. Bak şurada da bir romuk var. Bir romuk full ihtiyaç. Yani kalastır. <coughs> Tahtadır, odur, budur, 5'e 10'dur. Atıyorum şeydir. 5'e 10, 5'e 5 tahta falan hepsi karışık. Çinko, minko ama hala da gel gör ki bu kuyunun inşaatına yetmiyor. Şurada bayağı biz bir ağaç ayırdık. Şimdi kuyu inşaatımız en son nerede kalmıştık? Biz bir demir getirdik. O demirleri de ne yaptık? Köşelere şöyle yerleştirdik. Yalnız şu yıkılma tehlikesi olan yerin altına şurada bizim o şu dayadığımız yer taş. Temel taşımız o. Yani biz bir toprağın altına da şöyle bir 40 santim kazıp orayı da taşlar gömmüştük. Şu an çok şükür onun faydasını görüyoruz yani. Bunu dayadığımız yerde taş var. Şöyle etrafına tel örgü çekildi komple. Şimdi bugün ne yapılıyor? Birazdan yani yaklaşık bir yarım saat, bir saat sonra, yani yarım saat 45 dakika sonra betoncumuz gelecek. Şuranın altına ilk önce bir yaklaşık projede 40 santim ne deniyordu? Bir 40 santime yakın bir beton atılacak. Vallahi yani. <laughs> Yani vallahi Allah düşüyordum. Yani cidden gerçekten aşırı derece çok maliyetli bir iş. Yani hemen hemen bir ev parasını çıkıyor gibi. Çok sıkıntılı yani bu işler. Başlanacaksa bunların çok önce başlanacakmıştı. Biz tam zamanında başlamışız. Yani tam kurtulma ile kurtulmama arasında bir şeymişiz yani bu köy yerinde inşaata başlamak. Çok sıkıntılı bu aralar. Şimdi betoncumuz gelecek. Betonumuzu atacağız. Ondan sonra betonda yardıma gelecek bir tane İsmail abimiz var. Bu da onun motoru. Ona birazdan bir beton attıktan sonra bir gübre doldurmaya gidivereceğim. Yaklaşık bir 4 romukluk gübresi varmıştı. Ona dolduruvereceğiz. Hani Karşılıklı yardımlaşma diyelim biz bunu. Bir de bugün benim başıma ne geldi? Bize az kalsın, yani bu görmüş olduğunuz kardeşiniz az kalsın cayır cayır yanıyordu. Neden mi? Hemen şöyle bir izah edeyim. Şimdi bunlar ne diye soracaksınız? Bunların hepsi evin sigorta kutusundan çıkan ev tesisatı. Hala da şu an o kokusu bile burnumda var. Şimdi şurayı görüyor musunuz? Hatta ben şuraya bir flash çekeyim. Tabii flash'ın çok bir şey etkisi olmadı. Çok da gözükmüyor ama mesela şu çatının olduğu yer falan yandı. Bu da neden kaynaklı? Yani burada kimin hatası var? Ben size söyleyeyim. Siz bunu hani yorumlarda belirtirsiniz. Yani siz bunu yorumlarda belirtirsiniz. Bakalım kimin hatası var. Şimdi işimiz şu. Şurada görmüş olduğunuz pano kutusunda iki tane saatimiz var. İkisinden de 380 volt şey geliyor, akım geliyor. Hem ahıra hem evimize. Buradaki yapan arkadaşlar da, yani Yaşar konteyner ise bu konteyneri yaparken de bu şeyi bu konteyneri 220'ye göre ayarlıyorlar. Lakin bu yapan arkadaşlar da hani 220 ayarladıkları için de şöyle tetrat mıydı, tetra mıydı, böyle acayip bir kablo kullanıyorlar, ince. Ama bunun sağlıklı olması için, hatta yanan kablo da bu. Yani şu ya bu yanmış ya da kahverengi yanmış. Ama meğerse kullanılması gereken kablo da, eğer çıkartabilirsem, daha şurada vardı. Yani kullanılması gereken kablo buymuştu. Bir tarafı kalın, yani bir bakır tel. Ama kullanılan kablo, yani gözle görülebilecek her yere bunlar şeyden kullanmışlar. Bu normal kullanılması gereken standart kablodan kullanılmış. Ama gözle görülmeyen çatı yerlerinde de bundan kullanılmışlar. Bilmiyorum nasıl bir izahlar olur, nasıl bir açıklamalar olur. Onları artık ben Allah'a havale ediyorum. Şimdi konu şu, biz buraya bir su ısıtıcısı aldık. Ani su ısıtıcısı aldık. Yaklaşık 2 haftadır kullanıyoruz falan, hiçbir problem yok. Lakin bir tane nötr kablosunun galiba şey gevşemiş sanırsam, yani elektrikçinin gelip bana söyledi bu. Çünkü sabah aşırı derece sinirliydim o gün. Gözümden ateş atıyordu. Harbiden herkese böyle saldırıyordum. Çünkü çok korktum yani. Bu korkumu asla tarif edemem. İçeride ablam da vardı, ben de vardım. Böyle koşa koşa gidiyorduk yani. Ben şuradaki evdeki sigortayı kapattım. Ablam hemen buradakini kapatıp da yetmedi. Şuradaki bak saçmala bak. Burada sabah kalktım, kokuyu aldık. Buradaki o sıra ablam duştaymıştı galiba. Bu şuradaki şey yanıyormuştu. Sigorta kutusu yanıyormuştu. Koşa koşa gittik. Bunu kapattık. Ayrıyetten yangın ta durmadığı için de koşa koşa şuradan şöyle gitmek için de Şuna oradan bir tane saatin, oradan da ev saatin şeyin ana akım şartelini kapattık. Yani onu ayrıyetten onu bizim düşünüp şu yandan bir merdiven açmamız gerekiyor. Kapı açmamız gerekiyor. Onu bir düşünmek lazım. Şimdi bir tane nötr kablonun bir tanesi bu saat panonun arkasından şey yapmış. Gevşemiş galiba. Nötrlerin bir tanesi gevşemiş ve oradan o kablo yüksek voltaj, ani su ısıtıcısı da yüksek voltaj çektiği için de su ısıtıcısı da yüksek voltaj çektiği için de bu kabloyu yakmış. Şimdi burada şu devreye giriyor. Normalde 220 volt olsaydı bu kablo yanmayacaktı. Yani ne olacaktı? Buradaki sistem duracaktı komple. Yani sürekli sigorta atıp duracakmıştı. Elektrikçinin bana dediği bu. Ben bu konularda bilgim sıfıra yakın yani. Sadece kablo bağlamasını bilirim, o kadar. Ondan sonra abi diyor ki burada 220 volt elektrik olsaydı bu kablo yanmazdı. Yani sen bugün bu yangını yaşamazdın. Ha ne olurdu? Ablam burada su ısıtıcısını çalıştıramazdı. Dediği bu. Lakin burada 380 volt olduğu için de 3. faz devreye giriyor ve maalesef bu yangın oluşturuyor. Şimdi burada kim hatalı? Bu kabloyu kullanması gereken, yani her yere normalde, ben nereye attım onu? Her yere kullanması gereken bu kablo olması gerekirken <coughs> Aleykümselam. Gözümüzün gördüğüyle gözümüzün görmediğini kabloyu her yerine böyle kablo kullanması gereken Yaşar konteyner mı, yoksa her yere 380 volt sanayi hattı veren SEDAŞ mı? Burada kim hatalı, kim hatasız onu ben bulamadım. Çünkü kime desem bu son elektrikçiye gidiyorum. Yani bu bizim şeyimizde değil. Sonuçta bizim kablomuz yanmamış. Bizim o panoya koyduğumuz kablolar bunlar diyor. Atıyorum şeyi arasam, konteynerciyi arasak şey diyecek büyük ihtimalle. Onu aramadım, yalan yok. Büyük ihtimalle bu evler 220 volta ayarlı. Yani size kim dedi de 380 taktınız falan da diyebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani çok şükür böyle bir badire atlattık. Yani daha Allah Rabbim bundan daha da beterini korusun. Şunda kırılmaz diyordu, kırıldı. Bunlar kırılmazmıştı. <laughs> Herkes işin şeyinde. Neyse. Şimdi <coughs> çok şükür Rabbime çok şükür bu badireyi de atlattık. Yani Allah korusun bu kardeşimiz az kalsın yanıyordu. <laughs> Ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela kaçak akımlarla şu elektrik akımları atmamış. Diyor bunlara ne su tuttunuz? Bunlar şimdi bozulur lan. Bozulsa bozulsun. Şu zaten 170 lira. Şu 1600 lira. Benim canım da önemli mi Allah aşkına? Direkt sigortaları kapattık. Ben koşa koşa şeye gittim. Sigortaları kapattım. Ablama dedim ki sen hemen direkt o yangına su at. Ama o sıra ben sigortaları kapatmıştım. Su at, ben dışarıdaki şu sigortayı da kapatıp geliyorum diye.
Diyor bunlara ne su attınız? Bu su atılmayacak gibi mi? Yangın çıkıyor. Yangın diye çatıya ulaşmış. Yani şuna bak. Yangın her yere ulaşmış. Şuradaki tavanı delmiş. Burada izocamı da yakmış. Şu an o izocam bak hala ta ıslak. <coughs> Şuradan buradan boruları sokuverdim. O da şu hortum işte. Yani bunun bir yetim sevindirmek lazım. Bugün harbiden çok büyük bir canımız yanabilirdi. Allah korusun. Can sağlığına bir şey gelebilirdi. Betoncu da geldi. Şurası abi. Tamam.
Tamam iyi.
Şimdi nereye yapıyoruz ilk önce? Aşağı mı yapalım?
Fark etme, ben bu dipten gidiyorum.
Taraftan mı yapalım lan?
Çok sıçra abi. Ha yukarıdan yapalım.
Benim orada gelseydim ya.
Bir de yanımıza inek olsun bir de.
Ya duramazsın dedik, onun için şey yaptık ya.
Yarın ya daha çok var baksana.
Tamam o. Kendine göre gel o zaman.
Bak hele. Böyleyken şurayı tamamlayıverim istersen. Böyleyken şey koyayım.
Ha, buralara mı dökeceğim? Bak gör tamam.
Hatta şeyin birini alsaydın iyi olurdu.
İyi onu hallet.
Ha, tamam oldu.
Sulandıracağınız betonu böyle mi dökeceğiniz mi?
Şu an nasıl içi?
Sulandıracak mı betonu?
Az sulandırırsan iyi olur.
Bir bak ona göre sulandırak.
Tamam.
Ben biliyorum gelen betonu sen bir sulandır.
Hayır şu an bir aksın beton ona bak diyor. Sulu mu kuru mu diyor. Az sulansın.
Sulandır.
Sulandır abi. Bu ne gaya ne şey yapar bu. Havuz yapıyoruz. Yo normal ahır betonu.
G30 iyisin de.
Tamam. Sonra başımız ağrımasın yok yeğenim.
İyisin de irsaliyi vereceğim sana.
Tamam.
Bu gaya mı la bu?
Olmadı lan.
Ha?
Çıkma.
Gelsin.
Ya.
Aa.
Oğlum fotoğrafı Onlara bir
Ha? Bir şey olmaz.
Dur şuraya gidelim biz. Dur diğer tarafa.
Boya değil, boya gelsin.
Daha sulandıran mı iyi mi?
İyi, bu ayar iyi.
Biraz daha sulandıramı diyor.
Ya bu ayar iyi. Çok da su oğlum, çatlama yapar.
Hı hı. Lan hey Allah. <laughs> Dur. Hı. Bunu da gerisini yaydırıveririz. Şu, hafiften şöyle kaldırarak gideceğiz abi. Şu ilkinti gitsin. Heh. Tamam.
Önemli olan usta kenar. Yani aracı koyduğum vakit batacak o kadar. Geri kalanını küreğine şeyle bir daha atarsın. Olmaz bastıracağım oraya.
Şuraya şey yapamıyorsa be.
Ne?
Şuraya az bir çatsana bak.
Burayı istemez İsmail.
Orada olma. E?
Burayı istemez.
Olsun.
İsmail sen açık bastıracağım orayı. Az var gel yap oğlum.
Tamam.
Baba arkanı yapacaksın. Hemen hemen de bayağı yetti be.
Ne?
Bayağı yapar. Ben bu kadar beklemiyordum. Bu 8'i.
Oğlum ben sana dedim, şu 6-7 arası yeterdi.
Yok 8 çok iyi denk geldi tam.
8 fazla bile geldi. Orada değil 40 santim o da.
Çok iyi oldu boş.
Evet, ora çok iyi oldu ben.
Yarı gelme Tam plana uygun oldu yani senin plana.
Orada tam 40 santim oldu, çok iyi oldu. <laughs>
Alta şey çekmesinler diye 40 santim şey var İsmail plakaj. Planda.
Galiba kaydı atmayı unutmuşum.
Şimdi İsmail abinin bokunu temizlemeye geldik.
Kolları arızalı olduğundan kaldırmıyor.
Şuna bak. Pompaya basınca kaldırıyor.
Çok şükür beton işleri bitti. Şimdi İsmail abinin bokunu yapmaya geldik.
4 pamuk ne var diyor. Artık kaç pamuk oldu önemli değil. Allah razı olsun benim işimi gördü ya. Yardıma geldi.
Şu kollar arızalı olmasa ben çok güzel
Kepçe gibi çalışıyorum burada.
Ha?
Çok da bana kaldırmadı.
Tamam.
Acık orada dabana girdi.
Abi ne alaka ya?
Allah aşkına.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O çadır akıyor da çadırı yırtmasa.
Kalkıyor değil mi?
Çadırın üstüne akıyor.
Çadıra mı basıyor?
Aha. Dur bekle. Mümkünatı yok. İnşallah yırtmazdır. Akıta akıta git abi. O çadırı yırtacak.
Yırttıracak mı yoksa? He?
Büyük ihtimal yırttıracak gibi duruyor. Çadır etek gibi kaldı şöyle.
Allah.
Dur kaç.
İndirince bu kalkar mı?
Kalka onu boku ata. İndir abi sen. İndir indir. Şimdi bizim buna nasıl bir çare bulmamız gerekiyor? Şunu şöyle yapsak.
Evet, bakalım.
Ben bir çözüm buldum bakan bir.
He?
Şu eteği şöyle toplattırıveriyorsun.
Şimdi bu hafta da bağlayıversin mi?
Ben buraya bağlattırdım da. Heh.
Buradan oraya tarafı oluyor.
Dur bir saniye. Ah be, burada oluverse çok güzel olacakmıştı. Sen kaldır abi, ben böyle tutuvereyim.
Bak hele bağlayıverem olmazsa.
Ben oraya bağladım da bu taraf bağlanmadı.
Yok ben daha ip getireyim ben.
Sen kaldır, ben tutuverim burayı.
Ah ne fren valla. Çok az kaldı. Bir daha. Tamam. Her ayrıntım sayıklıyor. Yıldız ablam dur. Şimdi ben kendim gözüküyor muyum bilmiyorum. Evet, şimdi gözükmeye başladım. Şimdi 5 romuk attık. Çok şükür saatimiz kaç şu an? Bakayım. Saat 8 çeyrek. Allah. Evet, saatimiz 8 çeyrek. Yaklaşık olarak 5 romuk şey ne gacır diyor ya? Ha, takım çantası gacır diyormuş. Yaklaşık olarak 5 romuk çıktı. Çok şükür hani saat 8 çeyrekte kaçta başladık? 5'te başladık galiba. 8 çeyrekte bitirdik. Yani 3,5 saat. 6 yok 5 romuk çıktı. Bayağı da yani güzel ilerledik çünkü romuğun git gel mesafesi çok uzundu. Bir de motorun galiba lastikte çok aşırı şişikti sanırsam. Aşırı zıpladığından motor hızlı gidemiyordu. Bakalım, çok şükür bu badireyi de atlattık. Kuyumuzun betonunu attık. Komşumuza, akrabamıza yardım ettik. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Atatürk'ün size diyecekleri var. Dur şimdi yanlışlıkla millet yanlış anlayacak. Benim kapının önünde gaza bastın diyecek. Çamur atladın diyecek. Çok şikayet gelir. <laughs>